Fenerbahçe Eden Hazard'ı alır mı? Ayıptır be. Çok ayıp be sağ. Çok ayıpsa, çok ayıpsa. Çok ayıpsa. Cimbomlularla işte sarılı ortamda program yapıyoruz ya.
Abi.
Gelecek o Hazard be. Durex.
Ama Hazard alırsa başka bir durum ortaya çıkar yani.
El Galactico.
Evet, tabii.
Belçika.
El Felektico.
Tabii iki tane topa ihtiyacı olacak bu sefer Fenerbahçe'nin. Yani iki tane driblingçi adam.
Biri Mesut'ta. Tabii.
Ama bütün oyuncular Fenerbahçe'nin görev adamıdır. İki tane yaratıcı adam koyduğunda gece gündüz farkı olur bence.
Kaç doğumlusun başkan sen?
86 abi.
Ha daha yavrum. Ben 78'de Cemil Turan'ı izledim çıplak göz.
Metin abi.
Vallahi.
Ne bileyim.
<laughs> Yani bir Cemil Turan değildir.
Yani Beşiktaş'ta ve Galatasaray'da Hazard'ı sadece...
Nasıl konuşuyorsun terbiyesizler?
Hocam da çıkarttı içinde lan. O adam sordu durmadım beni.
Ha ben
Hayır, baktım ki başka türlü ne akademik inovasyon nedir geçen hafta.
Hocam bunu.
O günden beri de inovasyon kelimesini kullanmadım. Ben geldim.
Hocam bunu koy.
Be Mehmet.
Türkiye'de fenomen ol.
Be Mehmet, sen beni buraya niçin aldıydın?
Hayır, Berkat bana sormadı ha.
Ben iddia ederim.
Chelsea'nin dört teknik direktörü kim değil Allah bilir.
Ben iddia ederim.
Hayır, bırakmaz da bakayım buradan söyleyeyim kendine Chelsea'nin teknik direktörünü.
Şimdi bir defa Chelsea'nin teknik direktörünü bilmezseniz sizin değil Chelsea'nin kabahati.
Traktör.
Ya.
Demek ki bir şey yok.
Yani Mourinho'nun atıyorum Tottenham'ın antrenörü olduğunu biliyorum.
Şimdi Liverpool'un kimdir bilir mi?
Kulübü biliyorum.
Bilin.
Yani anladın yani.
Lampard ya. Yavrular oynar.
Lampard'mış. Bak Google'a baktı <laughs> söyledi.
Yok ya bakmadım. Çocuklar oynar biliyorum. Transfer yasağı var.
Tamam. Tamam.
Benim karışmayın işinize.
Şimdi
Ne karışmak beni bıraktın. Kaldık kasılı. Hayır, geçen hafta da arkadaşlarım yazar. Altından neydi? Payet 10 numarayı bilemem.
Rami. <laughs>
Abi yazma araba olur ya.
Ben şimdi bak Lampard transfer yasağı var. 19 yaş altı, 19 yaş altı, 12 tane çocuk da oynar.
Tamam.
Şimdi geçen yazdım mı bunu? Lampard.
Gözümden yaş geldi bak.
Şimdi bak.
Ben onlar bak.
Dur da toparlayamıyoruz. Şimdi hocam bak Eden Hazard meselesini hocamın o <laughs> Eden Hazard'ı Fenerbahçe alır mı diye sordum.
Ağırdı benim de buralarım başım ağrıdı. Şimdi
Alırsa Beşiktaş'tan Galatasaray'ın durumunu izah ettiği tek bir cümleyle iddia ederim ki ne dediğini koyarsam Türkiye'de de fenomen olacak.
arıyorum.
Hep beraber. Ha. Şimdi Eden Hazard bir ihtimal olarak Kabul edelim ya da etmeyelim.
Evet.
Konuşuldu Fenerbahçe için. Yani Mesut Özil'in geldiği hafta bana sorarsan Cristiano Ronaldo da konuşulabilir. Ne için?
Bulmamış.
Çünkü Ronaldo'nun zaten kendi ifadesi, ha bana diyor en iyi beni besleyen adam Mesut, yani 38 yaşında bence bırakmayacak Ronaldo.
En çok gol atan. He. He.
İbrahimovic 40'a kadar oynadı.
He. He.
Diyebilir yani Ronaldo.
Bu dün de rekor kırdı. Rekoru en çok gol atan.
Tamam, Ronaldo mesela 38 yaşında diyebilir ve gideyim bir de Türkiye'ye.
Örneği var arkadaş. LeBron James 35 yaşında şampiyonluğu kovalar. En büyük amacım diyor oğlumla beraber NBA'de oynayacağım aynı takımda diyor. Bak oğluyla beraber aynı takımda oynayacak adam.
Messi şey yetenektir, diğeri çalışkan
Şimdi Ronaldo
Vursaydım mı?
İbrahimovic.
Fener bak geçtim Hazard'ı. Bana sorarsan Mesut'tan sonra Ronaldo da ihtimaldir. Cristiano Ronaldo. Tabii ya 36, 37, 38, 39, 40. Gelsin.
Matveş'te Galatasaray anlaştı. <laughs> Beni bir daha rahatsız etmeyin.
Bak ben hocamın söylediği Eden Hazard lafını bilmem nasıl yayınlayacağım, nasıl montaj edeceğim bilmem.
Ne dedi geldi abi? Ne dedi geldi olsa? Ne dedi?
Hazard dedi gelirse Galatasaray ya Fener'e gelirse Galatasaray ve Beşiktaş dedi. Hazard'ı tutmak için normal koşullarda tutamaz dedi. Yani adam denedi zaten inovasyon dedi. Bu der inovasyon, inovasyon ki.
Ben inovasyon derim oradan basar KK'yı. Ne inovasyon kaldı ne bir şey.
<laughs> Hocam senin de Hazard yorumunu alalım da bitirelim.
Eden Hazard'ı iki defa izledim canlı Gasibi'de.
İzleyin.
Ya.
Bir de burada bir klasman farkımız var. Yani biz teorik konuşuyoruz. Bu adam anılarını anlatır abi.
Ben de Ronaldo'yu ben de izledim çıplak.
Abi Eden Hazard, Robin van Persie'den, Roberto Carlos'tan daha büyük bir futbolcu değil.
İşte vizyon.
<laughs> Ver gazı.
İşte vizyon. İşte vizyon.
<laughs> Yani gelebilir. Evet.
Gelebilir yani.
Why not yani?
O kadar.
Ne şimdi abi yani daha önce bir sürü yani Galatasaray'ın da az önce sen Drogba'dan bahseden geldi.
Abi şimdi yaş var.
Yanına işte
Gelir mi? Gelebilir.
Sneijder geldi yani bu oyuncular geldi abi yani.
Öyle bir şey söyleyeyim.
Abi Ferguson şeyde anlatırken Robin van Persie sizin takımı iki sayfa ayırmıştı kitabında. Diyor ki United'a geldi. O kadar güzel koşullar, pozisyonlar yaratır ki takıma. Benim takım anlamadı. İkinci yıl Rooney de buna dahildir. Wayne Rooney de dahildir. İkinci yıl neden o koşu yaptığını ikinci yıl anladık. Orada da diyor sakatlandı. Demiş futbolu bırak o aslanım. Demiş tamam bırakacağım ama son bir Fener var.
Gideceğim Fenerbahçe. <laughs> Çok ayıptı hoca.
<laughs> Allah gerçekten.
Ferguson yazdı bunu.
Ferguson yazdı, bakabilirsiniz. Futbolu bırak dedim. Fener'e gitti.